Şirketleri iki şey etkiliyor. Birisi fırsatlar, diğeri de maliyetler. Şimdi iklim krizine baktığımız zaman evet, kapitalizm böyle hepimizin neredeyse her şeyden önce hareketlerini ayarladığı, kendini uyumlandırdığı bir şey oldu. Yani her şeyi metalaştırıp satabileceğimiz bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Aslında üzerine gittiği dört tane kavram var kapitalizmin. Başarı hissi, başarısızlık hissi, değer değerlilik hissi, kaygılar ve keyif unsuru. Şimdi bu dört unsuru hayatımızın içerisine o şekilde yedirdik ki yaptığımız her şey iklim krizini arttırıyor. Yani size birisi dese ki sana bir ton araç vereceğim, bir tonluk bir araç vereceğim. Bu bir tonluk araçla bütün gün dolaşacaksın, çevreyi hem pis kokutacaksın hem olumsuz etkiler yaratacaksın. Kendi sağlığından da vereceksin çünkü günde 10.000 adım atmak yerine arabanın içinde trafikte kalacaksın. Ay ne kadar saçma bir şey. Ha bir de üstelik borçlanacaksın, onu söylemeyi unuttuk. Ne dersiniz dese, siz dersiniz ki ya ben almayayım, ben yürümeyi tercih ediyorum, toplu taşımayı tercih ediyorum. Ama kapitalizmin güzel, akıllı, yaratıcı tarafı ihtiyacımız olmayan şeyleri bize ihtiyaç gibi gösterip onun peşine düşmemizi sağlamakta. Dolayısıyla burada çok ciddi bir fırsat var. 2030 yılına kadar 12 trilyon dolarlık bir yeni yatırım imkanından bahsediliyor. 380 bin yeni istihdam imkanından bahsediliyor. Eğer iklime karşı önlem almazsak da geçen sene gördük, sigorta masraflarının yarısını ancak şirketler sigorta şirketlerinden alabiliyor. Dolayısıyla böyle bir operasyonel risk varken, maliyet riski varken, öbür tarafta da fırsat varken tüketiciyi de oraya getirebilecek olan şirketlerin yaratıcı bakış açıları diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben çok mümkün görüyorum.